Yavrularım, şimdi de size mantı yapıyorum, etli mantı. Bu bardağımdan 2 bardak su koydum. Aha, şimdi 2 kaşık da tuz koyuyorum yavrularım. Bir tane de yumurta kırdım. Şimdi bunu şöyle bir karıştıracağım suyuyla yumurtamı, tuzum erisin içinde. Hamurumuz yavrularım özleşene kadar yoğuracaksınız. Hangi hamur olursa olsun elinize yapışmayacak. O hale gelene kadar yoğurun yavrum. Ama böreklik hamur ayrı, mantılık hamur ayrı. Şeyleri bak şimdi mantılık hamurunun ayarı yavrum biraz şöylece de kip olacak. Ha, keserken yapıştırırken birbirlerine yapışmasın. Kolaylıkla da yapabilirsiniz içini koyup da. Hamurumuz bak gördüğünüz gibi nasıl güzel özleşti. Şimdi bunu ortasından şöyle kesiyor. İki eşit parçaya böldüm. Şimdi bunu yumak alıyor. Bak hamurum cıvık değil bak. Yumak alırken nasıl zorlanıyor. Siz görün, tamam mı? Aman cıvık olmasın. Yumuşak hamur olmayacak bu mantı hamurları bak. Aha. Ha, şimdi yoğurduğum şeyin içine şöyle koyuyorum bir tanesini. Şimdi öbürünü de yumak alıyorum bak. Her şey gençlikteymiş, yiğitlik de gençlikteymiş yavrularım benim. Şu bir yumağa zorlanıyor işte Müfide teyzeniz. Yavrularım bak yumağımızı aldım. Üstüne de bak bir naylon şey örttüm, poşet. Ağzını da kapattım. Şimdi içini hazırlıyorum. Kıymamızı aldım önüme. Soğanlarını ben rendelemiyorum. Rendelediğin zaman da başka türlü soğan tadını bile alamıyor. Onun için aha böyle gördüğünüz gibi çok küçük küçük ince ince doğruyorum bakın yavruları. Böyle içinde de soğanlar diş diş olacak. Mılç gibi olmayacak. Şeyi rendelediğiniz zaman mılç gibi oluyor yavrum. Bak şu yaşımda size öğretiyorum her şeyi. Kimseye muhtaç olmam kuzularım benim. Şimdi bak şöyle şöyle bak yavrularım, bak ince ince bak. Etimizin üstüne bak ince ince bak gördüğünüz gibi ince ince soğanımı doğradım, maydanozumu doğradım. Şimdi tuzunu atıyorum. Pul biberimi de attım. Kimyon, karabiberimi de attım. Şimdi bunların hepsini yoğuracağım. Hamurumuz tam bir saat dinlenecek, tamam mı? Onu da söyleyeyim size. Dinlenen hamur çok güzel de açılıyor yavrum. Yavrularım, mantımın hamurunu yoğurdum. Size gösterdim. Şimdi de açmaya başladım hamurumu. Bak öyle güzel yoğruldu ki şu kenarlarında hiç çatlama yok. Bak görüyor musun? İyi yoğrulmayan hamurun bu kenarları hep çatlar. Çatlak çatlak olur. Gözünü sever Müfide teyzeniz? Bunlara dikkat edin iyi mi yavrularım benim? Yerim ben sizi. Bak şimdi açmayı da bak. Öyle kolay ki her şey kızım. Hani sen biliyorsun deme. Ben size öğreteyim. Şimdi şöylece de dört parmağınızdan şöyle ortasından kenara doğru böyle getirin yavrularım. Bak kenarlara doğru böyle getirin. Ondan sonra eğer bak şöyle yaparsanız, ben bazılarında görüyorum. Şöyle yapıyorlar. Şu oklavayı şöyle yallah açıyorlar yavrum. Bu böyle hamur Büyümez. 10 kere de açar, 20 ama bunu 4-5 sefer açtım mı benim açtığım gibi hamur çabuk büyür yavrularım. Böyle bak ortasına getireceksiniz. Şöylece ne? Aha bak şöyle şöyle kenarlara doğru iteceksin yavrum ve hamurlarınızı. Ha, bak gördünüz mü bir? Ya, yağ gibi olmuş hamur yavrum, içime de bir sindi bir sindi ki vallahi. Bak, aha bak böyle böyle edin melek kuzularım benim. Evet, bak azar azar da un sepiyor. Bir de teyzemden öğrendim den. Ha, iyi bakın yavrularım. Kenarlar kalın kalmasın diye kenarlara doğru ittiriyorum hamuru yavrularım benim. Öyle çok ince de olmayacak, kalın hiç olmayacak. Böyle orta halli olacak. Kesme şeyim geldi. Bakın şimdi yavrularım. Böyle yapıyorum bak ben. Aha gördüğünüz gibi. Şu ucundaki yavrum şu hamurumuzu bir şöyle alıyorum. Bak nasıl diyeyim, bir santim. Bir santim gibi böyle kesiyorum. Bir santim. Fazla büyük de olmayacak. Kestiğim hamurları yavrularım bak şöyle teker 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 ediyorum. Ediyorum da bak yavrularım bunu hamurları üst üstüne getirmiyorum. Bak şöyle yarım tam ortalarından başlayarak bu tarafa doğru diziyorum hamurları. Bak şöyle şöyle olacak. Öbür alttaki hamurun tam ortasında bu tarafa doğru boşluk olacak. Bu tarafa doğru. Uzattığım hamurlarımı kare şeklinde tam kare olacak. Oh, görüyorsunuz mu yavrularım? Görüyorsunuz mu bak tane tane. Bak şimdi şöyle koyuyorum. İki kenarını şöyle birleştirin. Dört ucunu birden kapatın. Şimdi şunu da göstereyim kuzularım. Şimdi kestiğim hamuru şöyle üstünü örtüyorum. Kurumasın diye. Kuruyunca birbirlerine zor yapışır. Böyle yapın siz de. Yavrularım, aha bak mantım da bitti. İşte bittiğini göstermek istedim. Şimdi ben bunun üstünü böyle kapatacağım. Bak her şeyi gösteriyor. Kurumayacak, böyle yüzü kaysaklanmasın. Şimdi suyunu kaynattım, tuzunu da attım. Hamurlarını içine boşaltıyorum. Şimdi de sosumun içine de tereyağı, sıvı yağ, biber salçası, domates salçası, bir tane de domatesi rendeledim içine, kabuğunu alarak. Kaynadıktan sonra da sosunu içine boşaltacağım. Yavrularım gördüğünüz gibi mantılarımız pişti. Piştiğini de nasıl anlayacağınız biliyor musunuz? Hamurlar suyun yüzüne çıktığı zaman bildi ki pişti bu mantımız. Aha şimdi size tarif ettim, gösterdim. Şimdi sosunu da üstüne boşaltıyor. Gördünüz mü yavrularım? Mis gibi. İsterseniz şimdi içine sarımsak da atıyorum. Sarımsak atılınca daha lezzetli oluyor biliyor musunuz? Hem yoğurdunda oluyor sarımsak hem de bu özel içine atıyorum bu hamurun içine. Daha lezzet veriyor. Hepinize afiyet olsun. Allah'a emanet olun, tamam mı?